Günaydın arkadaşlar. Biz yine bir cumartesi günü sabahın köründe uyandık. Tugay'la ben. Şu an saat, ay saati de göremiyorum. Ocağımın saati bu şey olmuş, karışmış. Ama saat 7'dir. Evet, 7 diye tahmin ediyorum. Havadan da görüyorsunuz, daha tam olarak aydınlanmadı. Şimdi işte Tugay ışığı açtı burada. <laughs> Oğlum ışığı kapatabilirsin mutfakta. Ben açarım birazdan. Her neyse. Ben işte kalktık ve Tugay'ın yüzme dersi var. 8'i çeyrek geçe orada olmamız gerekiyor. Allah'tan Tugay fazla zorluk çıkarmadan da kalktı. Ondan çok korkuyordum. Beni uğraştıracak diye korkuyordum ama çok şükür ki uğraştırmadı. Ben şimdi ona kahvaltı hazırlayacağım. Şöyle gitmeden ufak bir şey atıştırsın. Ondan sonra da biz yola çıkalım. Kahvemi de yaptım. Şimdi evde shake'imi içtim. Yolda ve yüzme havuzunda otururken Tugay'ı beklerken de kahvemi içeceğim. Kahvemi unuttum. Gideyim onu alayım. Burada. Bir dakika. Fulya ile Türker daha uyuyorlar. O yüzden kapıyı kilitlememe gerek yok. Yoksa kapıyı kilitlemeden evden çıkmam. Yine çamaşır. Biz Tugay'la yüzme dersinden geldik. Hemen bir makine çamaşır atacağım şimdi. Beyazları atacağım. Çünkü iş pantolonumu getirdim. İş pantolonumu da yıkamam lazım. Tugay'ın yüzme dersinden havlular var. Onları atayım. Böyle ev işleri başladı. Birkaç gün önce bir paketim gelmişti ama çok böyle ahım şahım ilgi çeken bir şey değil. Lens sipariş vermiştim. Lenslerim geldi. Kartonlar da ortalık yerden kalksın diye artık şunu bir açayım dedim, değil mi?
Size geçen bu temizleyiciyi göstermişim. Çok güzel koktuğunu söylemiştim. Şimdi böyle Türkiye'den English Home'dan bir tane oda kokusu aldım. Çok hafif daha var dibinde ama artık o kadar koku vermiyor. Şimdi bunu internette falan çok <laughs> gördüm. Bunu deneyeceğim şimdi. Bu beğendiğim temizleyiciden şöyle azıcık bir koyuyorum bunun içine. Birazcık daha koyayım. Ay çok oldu. Şöyle geri kalan şişeyi geri doldurayım. Şimdi bunun üstüne su dolduracağım. Şöyle. Hı? Ve çubukları geri koyacağım. Bakalım gerçekten işe yarayacak mı? Şöyle. Merhaba arkadaşlar. Biz birazdan evden çıkacağız. Kardeşime gideceğiz. Fırında ama muffinler var. Fulya oraya götürmek için muffin yaptı. Onların pişmesini bekliyoruz. Şöyle bir 10 dakikaları kaldı. Biz hazırlandık. Makyaj falan yapmadım. Sadece bir kaşlarımı boyadım. Arkada çocukları görebilirsiniz. Dibimden ayrılmıyorlar. Ayrı bir konu. Biz Action'a gittik. Biz neden Action'a gittik? Burada <sighs> bir tane şey var. Almanların bir kutlaması var. Sankt Martin diye. Nasıl? Yani Kasım'ın ilk günlerinde, onun da falan şey yapıyorlar. Ellerinde fenerle, fener diyeyim artık, Laterne ile fenerle karanlıkta bir dolaşıyorlar. Bir hikayesi var ama ben de tam olarak bilmiyorum. Anlatmak da şimdi çok uzun sürer. O yüzden anlatmayacağım. Öyle bir kutlama. Çocuklar akşamları hem okulda da kutlanıyor bu, kreşlerde de kutlanıyor. Geziyor ellerinde fenerlerle şarkı söyleye söyleye şöyle bir tur atıyorlar. Ondan sonra da kapı kapı dolaşıp o eğlenceye ya da o bayrama yönelik şarkılar söyleyip şeker, çikolata gibi şeyler toplayabiliyorlar. Ona yani öyle. Hep bu dönemde de okulda ve kreşte, şimdi bizim bu oturduğumuz bölgede şey toplanıyor. Böyle bir Schuhkarton, yani bir ayakkabı kartonunu dolduracak şekilde başka çocukları sevindirecek yardımlar toplanıyor. Mesela her çocuk bir ayakkabı kartonu hazırlıyor. Onun içine hediyeler koyuyor. Fulya da öyle bir şey hazırlamak istedi. Arkadaşıyla ortaklaşa hazırlıyor. Onun içinde 10 euro değerinde hediyelikler almaya, yani başka bir çocuğu sevindirmek için hediyelikler almaya Action'a gittik. Onda kaldı mı sadece? Tabii ki kalmadı. Şöyle diyeyim. İlk önce Fulya kendine şöyle kendi harçlığıyla bir oyuncak aldı. Bu bir örümcek ve ne kadar çok bağırarak konuşursanız o kadar hızlı yürüyor. Tugay da bir araba aldı. Onun arabası şu an nerede bilmiyorum. Neyse. Şimdi bir dakika.
İlk önce Fulya'nın o ayakkabı kartonu için aldığı şeyleri göstereyim. Bir kız için hazırlayacaklar. Kız mı erkek mi ona karar vermeniz gerekiyor. Şöyle bir küçük bir çanta aldı onun içine koymak için. Şöyle oyun hamuru aldı. Şöyle bir saç lastiği aldı. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Böyle bir oyuncak aldı. Fulya, ışığı yakar mısın? Biraz karanlık oldu kızım. Böyle stickerlar aldı.
Diese Dinger. Diese Dinger.
Daha iyi. Yine şöyle toka. Burada yine bir paket sticker. <clears throat> Bunlar böyle cama yapıştırabiliyorsunuz. Karanlıkta ışık saçan yapışkanlar. Cam sticker'ı gibi bir şey. Şöyle bir boyama kitabı. Ve şöyle o boyama kitabına uygun da tabii ki kalemler aldım. Bunlar Fulya'nın aldıkları o <clears throat> hediye edeceği kartonun içine koyacağı eşyalar. Şimdi biz daha ne aldık? Ben kendime şöyle bir tepsi aldım. Bambudan. Küçük ama büyük değil. Bir tane küçük tepsim var. Yine böyle dışı bambudan ama içi beyaz. Dört köşe o. Onu sevmiyorum çünkü ufacık hani bir çay bardağı koyduğunuzda eğer çay bardağının altında çay vardıysa o çay lekesi çıkmıyor onun üstünden. Beni de çok rahatsız ediyor. O yüzden onu kaldıracağım. Onun yerine bunu aldım. Yuvarlak daha hoş duruyor gibi geldi bana. Sonra iki tane şu kutulardan aldım. Biliyorsunuz baharatlık olarak da almıştım ben bu kutuları. Şimdi bir de şöyle olanlarından aldım. Şöyle şu derinlikte. Bunları da alma nedenim bu hani dilim peynir alıyoruz ekmekler için, salamlar alıyoruz. Onları koymak için, paketleriyle birlikte koymak için. Çünkü şeyi çok denedim. Böyle 3 katlı bir saklama kabım vardı. Onlara paketlerden çıkarıp da onlara dizmeyi çok denedim. Onu sevmiyorum. Bir, hepsini elimle dokunuyorum ya. O elle dokunma, hani her defasında elimle onlara dokunma şeyini sevmiyorum. İkincisi o kadar hani bazen o kadar çok çeşit oluyor ki çünkü Fulya'nın yediği salam ayrı, Tugay'ın yediği salam ayrı, benim yediğim salam ayrı. Sonra işte şu peynirler var falan derken çok fazla çeşit olduğu için yani 3 katlı şeye ne kadar bir şey sığdırabilirim? 2 tane salam yan yana koyuyorum. Bu sefer birbirinin kokusu birbirine siniyor. O da hoş olmuyor. Şimdi dedim bir tane peynir için alayım. Hiç paketinden çıkarmadan paketinde kalıp da bunun içine koyarım. Şunu da salamlar için aldım. Yine paketlerinden çıkarmadan bunun içine muhafaza edebileyim ki yani benim maksadım buzdolabında oraya buraya uçuşmasınlar. Çünkü buzdolabını açıyorsunuz, her köşede bir salam paketi var. O da beni çok sinirlendiriyor. Bunları onun için aldım. Bakalım olacak mı olmayacak mı? He, şunun ne olduğunu bilmiyorum, bilemiyorum demiştim ya. Fulya gösterecek şimdi. Görülmedi kızım.
Und dann. Ich bin das.
Ha, böyle çevirince yukarı zıplıyormuş. Şimdi başka. Kendime şöyle bir su şişesi aldım. İş yeri için. İş yerinde bir tane camdan su şişem vardı. Ama çok kötü oldu. Çok çok kötü. Bilmiyorum, böyle sanki içi kireçlenmiş gibi oldu. Makineye falan attım. İşte ne bileyim sirke koydum kireci sökülsün diye. Pek bir şeye fayda etmedi. O yüzden ben de kendime şöyle bir su şişesi aldım. 1 euroluk bir şey dedim. Bu kötü olursa bunu atarım. Yenisini alırım. Su şişesi iş yeri için. Niçin su şişesi? Aslında tabii ki bardakla da içebilirim. Herhangi bir şişeyle de içebilirim. Ama şimdi bu şişenin 500 milim olduğunu biliyorum. Ve ben çok fazla su içen bir insan değilim. Su iş yerinde mesela bu şişeyi doldurup yanıma koyuyorum ve gözüme gittikçe içiyorum. Çünkü orada oturarak çalıştığım için. Ne kadar içtiğimi biliyorum. Mesela şu şişeyi biliyorum 4 kere doldurduğum zaman 2 litremi içmiş oluyorum. Bu da benim için hiç değilse iyi bir his oluyor. Diyorum ki tamam, yani en az 2 litre içtim. Bugün için hani içmesem de olur ama tabii içersem daha iyi. O yönden ne kadar içebildiğimin kontrolünü daha rahat yapabiliyorum böyle şişelerle. Sonra banyo için şöyle bir koku aldım. Sonra şimdi dedim ya çocuklar fenerlerle geziyorlar diye. Tabii ki bizim kapıya da geliyorlar. O yüzden böyle bir atıştırmalık sepeti hazırlıyorum o zaman o gün için ki çocuklar geldiği zaman onlara bir şey sunabileyim. Uy. <laughs> Bir paket Smarties. Küçük küçük bunlar. Maoam. Küçük paket Haribo. Şöyle küçük. Bunlar da aynı jelibon gibi ama hamburger şeklinde ve hepsi ayrı ayrı paketler içinde. Şöyle lollipop. Bunlar da düdüklü lollipop. Yani düdük gibi. Üflediğiniz zaman da gerçekten düdük gibi çalıyor. Şöyle. Bunlar da sakızlar var. Farklı farklı. Bunları paketlerinden çıkaracağım. Öyle koyacağım tabii ki. Sonra böyle para şeklinde şöyle çikolatalar. Aldıklarımız bu kadar. Şimdi birazdan muffinlerimiz pişince onları da gösteririz size. Ondan sonra biz artık yola çıkarız. Bizim muffinlerimiz oldu. Şimdi şöyle bir ilk sıcağı çıksın. Sonra başka bir şey alacağım ben bunları. Öyle götüreceğiz. Şimdi biz çıkıyoruz. Şurada muffinlerim. Onları unutmayayım. Üstünü açtım çünkü fırından yeni çıktığı için sıcaklar. Şu çantada hep kayıyor, sinir oluyorum. Neyse biz çıkıyoruz.
Aber Ja, aber kann ich wieder rein?
Pazar gününden günaydın. İkinci günden videomuza hoş geldiniz. Biz şimdi hazırlandık ve kahvaltıya gidiyoruz. Geçen yemek yemeye gittiğimiz yerde Nirvana'da kahvaltı verildiğini de gördük. Saat 2'ye kadar, saat şu an 12'ye geliyor galiba. Dedik bugün oraya kahvaltıya gidelim. Oranın bir kahvaltısını deneyelim. Hazırlanıyoruz. Çıkıyoruz.
Hep ikisi nur die beiden.
Biz kahvaltımızı yaptık. Şimdi de dondurma yemeye geldik. Yani biz Türker'le kahve içeceğiz.
Du willst ja nicht.
Tugay ve Fulya dondurma yiyecekler. Kahvaltıyı çekmedim çünkü çok kalabalıktı orası. Kamerayı çıkarmak istemedim. Şimdi şöyle bir açtık durum bilgilendirmesi yapmak için.
Du musst jetzt die Emojis machen. <laughs> Das ist witzig. Guck mal.
Arkadaşlar akşam oldu gördüğünüz gibi. Saat 6. Biz Türker'le acıkmaya başladık. Kahvaltıdan sonra bir şey yemedik. Kahvaltı dediğimde yani 1'de 2'ye mi geliyordu yediğimizde bilmiyorum ki. Böyle yumurta koydum. Şimdi Türker'e tost ekmeği ısıtıyorum. Ona yumurtayla birlikte bir sandviç hazırlayacağım. Ben de herhalde sadece 2 tane yumurta yerim diye düşünüyorum. Ondan sonra zaten shake'imi içerim. Akşam shake'imi. Öyle. Eğer farklı bir şey yapmaya kalkarsam onu da söylerim. Şimdi biz Türker'le hazırladıklarımı yedik. Artık da saat 7'ye geliyor zaten arkadaşlar. Ben burada videoyu kapatacağım. Ondan sonra hemen... Oy! Elimden düştünüz. Hemen yüklerim diye düşünüyorum. Güzel bir pazar günü geçirdik. Ay, daha doğrusu güzel bir hafta sonu geçirdik. Dün ailemle beraberdim, kardeşimle. Bugün de kendi çekirdek ailemle güzel dışarı kahvaltıya gittik. Sonra bir kahve içtik güzeldi. Sonra evde bir film izledik. Bir dakika, elim gözüküyor. Film izledik eve gelince. Böyle. Bu akşam artık başka bir şey yapmayacağız. Birazdan çocukları duş aldıracağız. Onları yatıracağız falan derken bir pazar günü, bir hafta sonunda yine böyle bitmiş olacak. Yeni bir haftaya inşallah yarın sabah uyanacağız. Allah nasip ederse. Bu hafta benim son çalışma haftam. Bu hafta çalışacağım. Ondan sonra bir hafta izinliyim. Çok seviniyorum gerçekten ama bu son hafta o kadar uzuyor ve uzuyor ki. <laughs> İnşallah uzamaz, çabuk geçer. Yani bugünlük bizden bu kadar. Videomuzu izlediğiniz için size çok teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda tekrar açarsanız çok seviniriz. Abone olursanız, bir yorum bırakırsanız ya da bir like atarsanız, yani beğeni atarsanız ona da çok seviniriz. Yani bu videodan artık hoşça kalın.